Değerli arkadaşlar, merhabalar, iyi geceler diliyorum, iyi tatiller diliyorum. <clears throat> Öncelikle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tüm gençlerimize ve genç kalmaya niyetli olan arkadaşlarımız adına kutlu olmasını dilerken Müslüman alemine ise Ramazan bayramlarını tebrik ediyorum. <clears throat> Sevgili arkadaşlar, maalesef piyasalar bir türlü denge içerisinde bulunamıyor. Garip bir dengesizlik, garip bir kararsızlık hakim ve gerek yurt dışı piyasalar olsun, gerekse yurt içi piyasalar olsun tam anlamıyla bir ivme yakalayamıyor. Ne gerçek bir realizasyona giriyor ne de gerçek anlamda bir rally yaşamak adına vites artırmak suretiyle hızını artırabiliyor. Ve her geçen günde yeni bir problem, yeni bir gündem ortaya çıkıyor ki bu gündemlerde ister istemez piyasalardaki gidişatta bir etki yaratmakta. Efendim, son gündemler itibariyle Merkez Bankası toplantısını geride bıraktık. Artık onun etkileri bir nevi kaybolduğu gibi. Söylem değişiklikleri vesaire bir takım durumlar vardı. Bunlar üzerinde tartışmalar yapıldı ama yeni gelen Merkez Bankası Başkanı'nın faiz indirmek şeklindeki bir görevle gönderilmemiş olduğu kavramı bir miktar borsalara alım getirirken dövizde ise 8 seviyesine doğru bir yaklaşım şeklinde bir gelişmeye sebebiyet vermiş oldu. Genel anlamda politikalara bağlı kalacağız. Naci Ağbal'ın politikalarını izleyeceğiz deniyorsa da ana tema işte faizleri düşürmek ve fiyatlar üzerindeki etkiyi ve baskıyı azaltmak şeklinde izah edildi. İkinci önemli bir durum ise gündemde artık son derece ciddi bir şekilde yer almaya başlayan bu 128 milyar nerede meselesi. Bu artık önemli bir polemik konusu haline geldi. Siyasi bir tartışma konusunun da ötesinde önemli bir mevzu haline geldi. Bu durumda tabii ki önemli bir gerginlik yaratıyor ve en son olarak ise bugün aldığımız haberler itibariyle THODEX denilen Türkiye'de global firmalarda kripto para işlemleri yapmakta olan, dijital para işlemleri yapmakta olan bir kuruluşun sahibinin 2 milyar dolar TL civarındaki bir rakam ile kaybolduğu şeklinde, ortadan kaybolduğu şeklinde bir haber. İşte tüm bu haberler 128 milyar dolar meselesinin sıcak bir gündem haline tekrardan gelmesi, Thodex'in böyle bir miktar parayı bir şekilde Türkiye'den alıp kaçmış olması ve diğer taraftan da arkadaşlar Biden, ABD Başkanı Biden'ın bugünlerde tekrardan Ermeni soykırımı ile ilgili olarak yasayı onaylayacağına dair bir takım çıkan açıklamalar genel anlamda bir gerginlik yaratıyor. Şimdi bu tablo dahilinde genel küresel bir manzaraya baktığımız zaman Dolar TL'nin 8.32-33'ler seviyesinde haftayı tamamlamak üzere olduğunu görüyoruz. Ve diğer taraftan altın fiyatları tabii ki dolardaki yükseliş bağlamında bir miktar yükseliş eğilimi gösteriyor. Brent petrol Süveyş kanalının açılmasından sonra tekrardan hareketlilik gösterdi. Dolar endeksinde çok büyük bir sıkıntı yok. 92'ler üzerine çıkmış olsa da tekrardan 91'ler civarında bir seyirle hareket ediyor. Ve yine Avrupa piyasa veyahut da ABD endeksleri bazında baktığımız zaman da güçlü seyrin devam ettiğini aynı zamanda korku endeksi VIX üzerinden de görebiliyor veya anlayabiliyoruz. Şimdi bu genel bilgilerden sonra dolar TL'nin ne olur ne olmaz önümüzdeki süreç içerisindeki sorusuna cevap aramaya çalışalım. Dedik ya, dolar TL'yi etkileyen faktör 1 değil, 2 değil, 3 değil, 5 değil, onlarca faktör var ve bu faktörler onlarca, onlarca, yüzlerce bilinmeyeni bir araya getiriyor. 5-10 tane bilinen nokta ortaya çıksa bile 2 tane can sıkıcı unsur üzerinden hareket edilmek suretiyle tatsız bir durum gündeme gelebiliyor. Son durum itibariyle arkadaşlar sizlere aktarmış olduğum en son dolar video yorumumda dolar TL için 8.07-8.09 bölgesinin son derece önem taşıdığını ve bu bölgenin aşılması durumunda 8.20'ler ve 8.25'ler aralığına doğru hızlanabileceğini ve buranın aşılmasının ise dolar TL'de artık 8.50 direncinin yeniden zorlanmaya başlanacağı bir sürece gireceğimizi ifade etmiştim. Ama ana kriter neydi? 8.07-8.09 aralığının o bölgenin destek haline gelmesi ve onun aşağısına gelmemesiydi. Zira bir önceki hafta aktarmış olduğum analizimde, yani geçtiğimiz hafta için geçerli olan pivot değerlerimizde bize şunu gösteriyordu. 8.09 veya 8.010 üzerinde kalınmaya devam edilir ise dolar TL 8.18'e, ardından da 8.31.43'e ve hatta 8.40'a doğru yönelim gösterebilir diyordu. Pivot değerlerini arkadaşlar çok önemsediğimi biliyorsunuz ve mutlak ve mutlak surette de her gün gerek günlük anlamda gerekse haftalık ve de aylık anlamda pivot değerlerini dolar ister dolar olsun, ister endeks olsun, isterse diğer enstrümanlar olsun, hangi enstrümanlarla ilgileniyorsanız mutlaka ve mutlaka bunu bilmeniz gerekiyor. İşte arkadaşlar yeni hafta için dolarla ilgili olarak pivot değerleri belirlenmiş. Yeni hafta için günlük bazda, yani pazartesi günü için 8.17-19 pivot değeri. Bu değerin üzerinde kalındıkça, bu değerin aşağısına gelinmedikçe, ki şu an bu değerin üzerinde bulunuyoruz. Bu tablo dahilinde arkadaşlar 8.24 seviyesi birinci hedef olarak görülüyor ki zira şu an bu seviyenin üzerindeyiz zaten. 8.27 ve 8.34.50 seviyesine kadar devam edebilecek olan bir yükseliş potansiyelinin var olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz.
Şimdi şu noktaya dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. 8.04 seviyesi aylık bazda önemli bir değerdir ve 8.04 seviyesi üzerinde kalındıkça endeksin, daha doğrusu dolar verilerinin bu ay için, Nisan ayı bazında konuşuyorum, 8.04 üzerinde kalındıkça 8.90 seviyesine doğru hareketlenme potansiyeli teknik olasılık olarak mevcuttur. Aksi durum 8.04 aşağısında kalınır ve 8 seviyesi yeniden bir direnç haline gelecek olur ise bu kez 7.60'a doğru bir geri çekilme ihtimalinin mevcut olduğunu hesaplara katmak gerekecektir. Lütfen önünüzde bir navigasyon olmalı. Lütfen yarın için, hatta 2 saat için veya bu hafta için veya önümüzdeki hafta için dolar TL'de hangi teknik seviyelerin önemli olabileceği durumunu dikkate alın. Efendim 8.77 dirençtir. Neye göre dirençtir? Onun sebebini bilmeniz lazım. İşte buradaki pivot değerleri bunun belli formülasyonlarını yapıyor ve sizlere yapmış olduğu hesaplamalar sonrasında bu dirençleri net olarak ortaya koyuyor. Geçtiğimiz önceki haftada olduğu gibi 8.010 seviyesinin üzerinde kalınır ise 8.31-43'e kadar bir yükseliş olabileceğini ifade etmiş. Nitekim en yüksek değerde 8.36-37 olmuş. Bir nevi hem yön gösteriyor, aynı zamanda da bu yönün nereye kadar güç sahibi olabileceğini, bu yönün nereye kadar devam edebileceğini ifade edebilmekte. Bu grafiğimden ayrılıyorum değerli arkadaşlar. Sizlerle sürekli olarak paylaşmakta olduğum bir başka grafiğim vardı. Bu aylardır neredeyse değiştirmediğim, sadece yukarı yönlü atakları olduğu zaman revize ettiğim bir grafiktir ki 5.13'ler civarında başlayan hareketlilik ve bu hareketliliğin ardından 8.58'lere kadar ulaşıldı. 3 defa arkadaşlar 8.58 seviyesine doğru yaklaşım oldu. Fakat bu atakların hiçbirisinde bu seviye aşılamadı. Burada gördüğünüz gibi 3 önemli atak yaşanmış durumda. Büyük resimden konuya baktığımız zaman ana desteğimiz 7.76 olarak, 7.77 olarak görülmekte. Burası arkadaşlar bir haftalık grafiktir. Haftalık grafik olduğu için de rakamlar arasındaki değerler birbirinden biraz açıktır. Buna dikkat edelim çünkü uzun vadeli bakıyoruz olaya. Şayet ve şayet 8.60'daki direncimiz aşılamayacak olur ise bu gerilemede 8.20'ye doğru ve ardından da 8 seviyesinin aşağısına doğru bir gerileme olur. 8 seviyesi bir direnç halinde algılanmaya başlanırsa, ki biz bunu bundan birkaç gün öncesinde yaşadık. Bu durumda 7.77 seviyesine doğru bir gerileme ihtimalinin teknik olarak mevcut olduğunu hesaplara katmak gerekecektir. Efendim 7.76, 7.77 kırılır mı kırılmaz mı? 7.26'lara kadar gelinir mi? Bu seviyelere kadar da yakın zamanda gelindiğini, hatta 7 seviyesinin de aşağısının görüldüğüne tanık olduk. İçinde bulunduğumuz koşullar itibariyle bunların gerçekleşmesi mümkün mü? Yani buralara kadar gerileme olasılığı mümkün mü? Elbette ki mümkün arkadaşlar. Her ne kadar Gündeme gelen krizler nedeniyle dolarda yukarı yönlü bir takım hareketler oluyor ve bir yerde frenleniyorsa da aynı zamanda olumlu algılanan, aslında olumlu değil ama olumlu algılanmak istenen bazı sebepler dolardan aşağı yönlü, yani short yönlü para kazanmak isteyen yatırımcıların iştahlarını kabartıyorlar ve dolar üzerinde yoğun bir baskı kurmak suretiyle doları geriletmek noktasından da para kazanmayı hedefleyebiliyorlar. Bizim burada bilmemiz gereken ana kriter 7.77 seviyesinin önemli bir destek durumunda olduğu, bunun kırılması durumunda 7.26, bunun kırılması durumunda ise 6.85'e kadar devam edebilecek olan bir gerilemenin var olduğunu hesaplarımıza katalım. Alım yapmayı düşünüyorsak, ek alım yapmayı düşünüyorsak bu seviyeleri önemseyelim veyahut da yukarıdan satıp aşağıdan almak şeklinde bir trade politikanız var ise de bu seviyeleri bilerek hareket etmenizin sizler için faydalı olacağı kanaatindeyim. <clears throat> Bu grafiğimizin ardından ise arkadaşlar son grafiğim olacak. Şayet dolar TL'deki yükseliş eğilimi devam ederse dolar nereye kadar yükselebilir? Bunun da cevabını şöyle vermek gerekiyor. Dörtlü seviyelerden başlayan önemli bir yukarı atak vardı. 8.30'lara kadar devam etmişti bu atak. Ardından 7'ler seviyesine doğru net bir geri çekilme oldu. İşte bu frekanslar dikkate alınmak kaydıyla yapılan Fibonacci impulse çizimi bizlere diyor ki şayet 8.60 seviyesi aşılır ise bu seviyenin aşılması durumunda 9.05 seviyesi ilk önemli teknik hedef olacaktır. Ve 9.05 seviyesinin de aşılması, bu teknik hedefin de geçilmesi durumunda 10.37 seviyesi teknik bir hedef olarak veriliyor. Ancak bu sözlerim şu anlaşılmamalı arkadaşlar. Dolar 9.05 olacak 3 gün sonra veyahut da efendim şu kadar gün sonra 10 olacak. Hayır, lütfen konuşmalarımı doğru anlamaya çalışırsanız sizler de daha büyük faydasını göreceksiniz. Bunlar teknik seviyelerdir. Belli teknik seviyelerin aşılması durumunda büyük fonlar, büyük yatırımcılar artık o enstrümanda, bu enstrümanın adının ne olduğu hiç önemli değil. O enstrümanda ilgilerini artırırlar ve yeni bir teknik noktaya doğru yeni bir harita çizmek isterler. Alım iştahının arttığını bir şekilde piyasaya vurgulamak suretiyle çok daha yukarılara gideceğine dair bir takım mesajlar yayınlamaya başlarlar. Hatta raporlar yayınlamaya başlarlar ve böylelikle alıcı çekmeye çalışırlar. İşte böyle bir durumda biz 9.05 olarak matematiksel formüller ile hesapladığımız bu seviye 9.03'ten de geri dönebilir. Bir bakarsınız 9.05 aşıldı. Tamam, şimdi kesin 10.37'ye gidiliyor şeklindeki bir beklenti yaratılıp da 10.05'ten de bir anda doların çok ciddi bir geri çekilmeye maruz kaldığına tanık olabiliriz. Bu açıdan kritik değerleri bilmek hem nerede zorlanılabileceğini, Dikkate almak bakımından önemlidir. Hem de belli bir kriterin altında veya üstünde olunduğunda sizin ne yapmanız gerektiği konusunda sizlere bir bilgi vermek, bir fikir vermek bakımından fayda sağlayacaktır. Hiçbir şey yapmaksızın işte 10, 12 olacak, 15, 20, 30 olacak şeklindeki bir beklenti ile, tamamen bir beklenti ile hareket edilmesi durumunda ise gördüğünüz gibi senelerdir dolar işte belli bir noktaya ulaşamadı. Ama birçok enstrüman bazında baktığımız zaman ise altından gümüşe, borsadaki birçok basit hisseye bile dikkate alsak, evinden, arabasından, arsasına kadar dikkate alsak çok ciddi oranda kazanımlar elde edildi. Dolar 10 lira olacak, 15 lira olacak beklentileriyle dolara aşırı ilgi göstermiş olan yatırımcılar gerçek ve reel anlamda zararda bulunuyorlar şu an için. Evet sevgili arkadaşlar, dolar TL hakkında şu an için söyleyeceklerim bunlardan ibaret. İlerleyen saatlerde borsa hakkında da ayrıntılı bir yorum aktarmaya çalışacağım. Şimdilik tekrar selam ve saygılarımı arz ediyorum. Bir kez daha gecenin geç saatleri münasebetiyle de hayırlı sahurlar diliyorum. Hoşçakalınız.